Ne oldu beyler? Hayırdır? Bir sıkıntınız mı var?
Yok Şevket, ne sıkıntımız olacak?
Evet, Suna'nın fotoğraflarını duvardan indirdim. Ne oldu? Kendi aranızda bunun dedikodusunu mu yapıyorsunuz?
Ayıp ediyorsun Şevket.
Asıl siz ayıp ediyorsunuz be. Ne konuşuyorsunuz o zaman bana bakıp bakıp aranızda?
Şevket sakin ol. Hadi biz içeri geçelim gel.
Ne oldu beyler? Doğruları söyleyince hoşunuza gitmedi galiba.
Tüh sana be.
Asıl size tüh be.
Kalkın gidelim arkadaş ya.
Terbiyesizler, dedikoducu herifler.
Yeter Şevket yeter. Sakin ol biraz ya. Yapma böyle ne olur ya.
Ya bırak Ekrem Allah aşkına ya. Bir bırak sen de bir git ya.
İyi be tamam. Gideriz.
Eyvallah. Sen de git Ekrem. Sen de git. Git. Hatta hepiniz gidin. Kahve kapandı. Hadi yallah. Yallah herkes dışarıya. Bütün gün işiniz gücünüz onu bunu çekiştirmek. Herkes dışarı yallah. Benim kimseye ihtiyacım yok. Hadi çıkın.
Açmadı değil mi?
Maalesef.
Bunca yaşadığının arasında bir de bir yabancıyla konuşmak istememiştir.
Ben de en çok ona üzülüyorum biliyor musun Enise? O benim kızım ve bana her zamankinden daha çok ihtiyacı var. Ve ben elim kolum bağlı oturuyorum. Ne Şevket'e söz geçirebiliyorum, ne evlatlarıma bir faydam var. Hiçbir işe yaramıyorum.
Güzelim. Yani onlara yabancı gibi davranmayı sen seçtin ama.
Yapma Enise. Bunu yapamam. Yapamam.
Ay, birini mi bekliyordun?
Yo. Rafet? Aa, ben seni çağırmış mıydım?
Yok hayır Berin Hanım. Ben sizinle konuşmaya geldim.
Önemli bir şey mi?
Ben maalesef işe devam edemeyeceğim Berin Hanım. Çok özür dilerim.
Neden? Ben memnundum senden.
Eksik olmayın. Ben de sizden çok memnundum. Ama işte elde olmayan nedenlerden dolayı.
Peki çözebileceğimiz bir şey mi?
Hayır maalesef çözemeyiz. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Ne zaman istersen benimle çalışabilirsin. Bir telefonun yeterli Rafet.
Çok teşekkür ederim.
Ah be güzelim. Yani ben dedim sana. Anneleri olduğunu söylemediğin sürece yaşayacaksın bu üzüntüyü.
Enise teyze vallahi ben bu Suna'yı anlayamıyorum artık ya. Hay babam bir inat, Suna ondan da inat yemin ederim ya. Şimdi acaba Suna'nın bu işten vazgeçmediğini babam öğrenince biz babama ne diyeceğiz onu düşünüyorum.
Bilemeyeceğim. Ama yani onlar arasında ne geçtiyse biz hepsini bilmiyoruz bence. Yoksa Suna kuyruğunu kıstırır gelirdi, değil mi?
Of ya.
Bana bak. Sen niye ağzını açıp da iki laf etmedin orada ha? Normalde her şey maydanoz olursun böyle.
Ya kızım zaten işimizden olmuşuz. Bir darbe yemişiz. Bir de Sunay'la mı didişeyim orada?
Anladım. Ben senin derdini anladım. Sen kendini düşünüyorsun. Çok iyi.
Boş boş konuşma saniye ya. Ya ne yapıyoruz ki böyle? Bence rasyonel olalım biraz.
Oğlum açık oturum ağzıyla konuşma bize. Ne diyorsun rasyonel masyonel?
Ya diyorum ki biz babamı yumuşatalım. O Suna'ya bir adım gelse Suna ona koşarak gider zaten. O kıyamaz babama. Babacıdır o.
İlk defa doğru bir şey söyledim be.
Allah Allah, babam erken mi kapattı ya?
Bir şey söyleyeceğim. Ne olmuş buraya ya?
Aa,
Buraya ne olmuş ya?
Ne oluyor ya?
Baba?
anlamadım ki. Baba,
Baba? Ne oldu?
ne oldu?
İyi misin? Herkes nerede?
Kovdu merkezi.
Aa, ay ne yaptı Şevket, müşteri kovulur mu hiç?
Kovulur. Kovulur. Lafını sözünü bilmeyen, karaktersiz, dedikoducu müşteriler bu kahveye giremezler. Siz neredeydiniz bu saate kadar? Ha? Suna'nın yanına mı gittiniz yoksa?
Yok baba, ne Suna'sı?
Ben eve gidiyorum. Burayı siz kapatırsınız zaten. Bıktım çayından da kahvesinden de.
Tamam sen git. Biz toplarız burayı babacığım. Aklın kalmasın bizde. Baba akşama çok güzel yemek hazırlayayım diyorum. Konuşuruz, rahatlarsın biraz olur mu?
Ne haliniz varsa görün.
Bu iyice kafayı yemiş. Durun ben bir iki çift laf edeyim. Şevket!
Şuranın haline bak arkadaş ya.
Rafet biz ne yapacağız ya?
Şevket! Şevket!
Ya Şevket! Ne halt ediyorsun sen? Suna yetmedi hepimize mi savaş açtın?
Açtıysam açtım Enise, sana ne?
Suna'yı evden kovdun anladık da. Şevket sen ne dedin bu kıza?
Sen hiç zahmet etme Enise. Ben Pervin'e telefon açar ne konuştuğumuzu anlatırım bir bir.
Ay, ne diyorsun sen?
Ne, yalan mı? Her şeyi hemen ona yetiştirmiyor musun? Yetti artık ya, yetti be. Ben görmek istemiyorum, tamam mı? Ne seni ne de Pervin'i.
Üstüme iyilik sağlık. Ya, beni kovuyor musun Şevket?
Ben diyeceğimi dedim.
Aferin Şevket. Sen bu kafayla devam et. Sonunda yalnız kalınca aklın başına gelir ama çok geç olur. Bunu da böyle bil.
Bir saniye. Biz babamı bu akşam biraz zor ikna ederiz.
Sevdin mi babacığım yemeği?
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Suna'nın da en sevdiği yemek aslında değil mi? Rafet. Keşke o da olsa.
Olsaydı tabii. Kardeşim olsun isterdim ben.
Ben ne yapmaya çalıştığınızı biliyorum çocuklar. Hiç boşuna uğraşmayın. Bu evde bir daha Suna'nın adı geçmeyecek.
Bir dakika ya. O ne demek baba? Yani sen kızdın diye biz de silecek miyiz kardeşimizi? Hem o senin kızın ya. Canın ciğerin, nasıl böyle konuşuyorsun?
3 kuruş için bunu yapan benim evladım olamaz Rafet.
O nasıl laf baba?
Ne var, yalan mı Saniye? Niye aldı o parayı? Ha? Bütün mahalleli neler konuşuyor, duymuyor musunuz?
Baba.
Ne var baba? Rezil etti beni, yüzümü yere eğdi.
Baba senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya? Sen hiç mi tanımadın bizi? Kız kötü bir şey yapmadı ki. Aksine küçücük bir çocuğa yardım etti. İyilik yaptı yani. Namusuyla gitti geldi. Kız uyanmadan gitti kızın evine. Kız uyuyunca da kendi evine geldi. Ne yaptı ayrıca? Aldığı parayla hayatını mı değiştirdi? Lüks mü yaşamaya başladı? Anlamadım ki. Sana harcadı, bana harcadı o parayı.
Bizim onun kirli parasına ihtiyacımız yok kızım.
Sen tam olarak böyle konuştun değil mi Suna'yla? Tam olarak bunları söyledin. Ondan perişan çıktı kız değil mi? Ben de kıza yükleniyorum ya, inat ediyor diye. İnanamıyorum baba. Sen onda buraya gelecek hal bırakmamışsın ki zaten. Yazıklar olsun, ben kalamayacağım. Gidiyorum ben.
Bekle beni saniye. Ne olursa olsun babamızsın. Saygımız sonsuz eyvallah. Ama keşke sen de şu kadarcık bize saygı duysaydın be baba. Olmadı bu böyle. Sana yakışmadı.
Bir de bana had bildirmeye kalkıyorsunuz be. Ne haliniz varsa görün. Nereye giderseniz gidin. Gidin hepiniz gidin.